Aşk, Mantık, İntikam dizisinin Esra'sı Burcu Özberk hafta başı Emirgan'daki bir mekanda görüntülendi. Arkadaşı Ekrem Okumuş'la selamlaşan güzel oyuncunun yanında adının aşk dedikodularına karıştığı işletmeci Murat Kazancıoğlu vardı.
Olsun kapris yok, bir de bu yanaktan bam bam bam.
Okumuş'la vedalaşan Özberk daha sonra Kazancı ile beraber mekana girdi. İkilinin samimiyeti dikkat çekti.
Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru.
Burcu Özberk bir gün sonra ise Etiler'de bir kafe çıkışı kameralara takıldı.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Gitmeden birkaç kelime alalım. Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Yani işte iş bitiyor. İş biterken öyle biraz tatil programı falan filan, çok fazla bir şey yapmıyorum.
Yaz tatili planlandı mı?
E, bir ufak, en azından bir iki üç haftam belli, belirledim.
Nerede göreceğiz?
Galiba şimdi söylemeyeyim de uzak doğuya gideceğim. <laughs> Ya tam olarak.
Magazinden uzak.
Ya yok canım, öyle bir şeyim yok ya. İyi ki varsınız tabii ki de, bu başka bir şey canım. Niye magazinden uzak olsun?
Boynundaki Love yazılı kolye dikkat çeken Özberk, Murat Kazancıoğlu'yla aşk yaşadığı iddiasına yanıt verdi.
Kolyeniz de çok güzelmiş. Ne oldu?
Love yazıyor. <laughs>
Burcu Hanım sürekli Murat Kazancıoğlu'yla biliyorsunuz yazıyorlar.
Ay evet çekmiş.
Arkadaşım, arkadaş. Şimdi eli falan böyle görüntülerde beliniz, eli, eli, Murat Bey'in eli belinizde falan böyle.
Arkadaşım o gün de söyledi. Nerede? Benim de değil ya. Sen arkadaşını, bir kız arkadaşını önden...
İşte ben ondan soruyorum.
O kibarlıktır arkadaşlar. Centilmen olmak başka bir şey. Murat da çok centilmen bir arkadaşımdır.
Yani son böyle bir şey yok. Tamam arkadaşlık yani.
Yok yok.
Değil mi? Bir de son zamanlarda biriyle daha isminiz yazılmıştı.
Arkadaşız.
İlhan Bey'le çok güzel.
Evet.
Ya, yani bakın az, az bir hafta önce şu köşede de röportaj yaptık.
Geçtiğimiz hafta da çok güzel bir
Vallahi hayatımda biri yok. Olduğu zaman söylerim. Niye söylemeyeyim ya? Saklı gizli yaşanacak bir şey yok. Yazdığınız isimler de hepsi benim için çok değerli ve çok sevdiğim insanlar.
Burcu Özberk yeni iş görüşmeleri yaptığını sözlerine ekledi.
Yağmur başladı, siz de ıslanmayın. Ben de gideyim. Toplantıdan çıktım. Toplantıya gideceğim çünkü.
O zaman yeni bir proje var anlaşılan.
Ya projeler var tabii ki de. Bir şeyler var bakalım konuştuğumuz. Sırf proje olarak da bakmamak. Bak gerçekten yağmur yağdı. Siz de ıslanmayın.
Aşka ihtiyacınız yok mu?
Aşka ihtiyacımız olmaz. Hayattaki her şey aşkla olmuyor mu? Yani senin yaptığın işte, bütün arkadaşlıkların, bence her şeyde aşk var. Ama diğer türlü söylediğiniz kadar o, o da tabii ki de ihtiyaç değil ki, aşk vardır, yoktur.
Diğer türlü soru evet. Yoktur.
Vardır.
Var mı?
<laughs> Aşk vardır. Aşk güzel bir şeydir. Aşk yaşadığın zaman veya aşık olduğun zaman bunu herkesin bilmesine gerek yok. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Seviyorsan bana doğru.